80'li yıllarda beyaz perdede göz doldurmuş, ihtişamı, cazibesi ve rol aldığı filmlerle birçok insanın göz bebeği olmuş bir kadının hikayesi bu. Alev Sayın 22 Kasım 1960 yılında İstanbul'da doğdu. Dinamik, girişken ve hayat dolu olarak büyüyen 80'lerin yıldızı çocukluğunu en güzel şekilde yaşar. İlkokul, ortaokul derken Çamlıca Kız Lisesi'ni bitirir. Ardından okula ara verip iş hayatına atılır. Etkileyici fiziği ve güzel yüz hatları sayesinde 21 yaşındayken Kelebek gazetesinin açtığı güzellik yarışmasına katılır. Burada birinci seçilince hayatı da değişmeye başlar. Kameralar objektiflerini bu genç kıza çevirir. İlk olarak bir reklam filminde oynamak için geçer kamera karşısına. Daha sonra Yücel Çakmaklı ile tanışır. Onun da önerisiyle televizyon sektörüne giriş yapar. Hacı Arif Bey isimli diziyle bu alandaki ilk deneyimini yaşar. Ardından gelen Yalancı Dünya isimli dizi ise onun patlama yaptığı yapım olur. Ekran önünde oldukça rahattı. Performansıyla da eleştirmenlerden tam not almıştı. Ayrıca yüksek enerjisinin yanında ilgi çeken de bir kadındı. Tüm bunlar da devreye girince Yeşilçam'ın onu keşfetmesi uzun zaman almaz. Ancak Yeşilçam'a çok talihsiz bir şekilde başlar. Yer aldığı yapımlardan bir tanesi yüksek dozlu Yeşilçam eleştirisi içerir. Bu sebepten ötürü Yeşilçam ona boykot uygular ve Alev Sayın'a hiçbir yapımda yer vermez. Ancak bu durum kısa sürer. Alev Sayın'ın yer aldığı eleştirel yapım çoktan unutulmuş ve genç kız tekrar gündeme gelmişti. Yeşilçam filmlerinde yer almaya başlayan Alev Sayın yükselişe geçmişti. Ama bu yükseliş onun için yetersizdi. Daha iyi yapımlarda yer almak, daha kaliteli işler çıkarmak istiyordu. Ama çok fazla seçim şansı yoktu. O dönemler Yeşilçam'ın düşüşe geçtiği zamanlardı. Çekilen birçok filmin kalitesi standartların çok altındaydı. O da biraz da mecburiyetin etkisiyle orta kalite filmlerde yer aldı. Alev Sayın hırslı ve inatçıydı. Ne yapıp edip sinemada büyük ses getirecekti. Kafasına koymuştu. O dönemlerde Şey dergisinde Alev Sayın'la çıkan haberde şunlar yer alıyordu. Şu sıralar Alev Sayın için her şey değişmek üzere. Adeta bir dönüm noktasında genç yıldız. Hafta sonu Şanlıurfa'ya yolculuk edecek. Ardından film festivaline katılacak. Çünkü Alev Sayın iddialı bir yapım olan Kanun Namına isimli yapımda rol almayı başardı. Şerif Gören'in yönettiği bu filmin başrollerinde Tarık Akan, Serpil Çakmaklı ve Hakan Balamir gibi usta isimler var. Alev Sayın ise Tarık Akan'ın karısı olarak kamera karşısına geçecek. Serpil Çakmaklı'nın daha büyük bir rolde olmasını umursamaz Alev Sayın. Onun için önemli olan şey işin tutarlı olmasıdır ve bu durumu şöyle açıklar. İkinci kadın rolünde olduğum için kapris yapacak biri değilim. Çünkü Şanlıurfa'da çevirdiğim bu filmle kaderim değişecek.
Bu film daha önce çevirdiğim filmlerden çok farklı. Tam anlamıyla kaliteli. Ben de bu kaliteye elimden geleni yaparak katkıda bulunmak istiyorum. Başka hiçbir şeyin önemi yok. Köy filmi olan ve kan davasını konu alan bu film 1985 yılında hatırı sayılır bir başarı yakalar. Alev Sayın da her zaman istediği gibi kaliteli yapımlara adım atmış olur. Ama o çok daha fazlasını istiyordu. Bu filmin ardından Kul Kuldan Beter, İşler Tıkırında, Kıskıvrak, Sen de mi Şakir, Yolcu ve Takip gibi yapımlarda yer alır. Çok güzel bir kadın olmasına rağmen dönemin modasına uyarak estetik operasyonlarda geçirir. Bu operasyonlar yine Şey dergisine haber olarak yansımıştı ve içeriğinde şunlar yazıyordu. Öyle bir devirde yaşıyoruz ki güzellik bile Allah vergisi olmaktan çıkıp insan eline düştü. Biraz para, biraz estetik ve iyi bir doktor yeterli bunun için. Sinemanın yıldızı Alev Sayın da estetik yaptıran ünlüler arasına girdi. Zaten gösterişli bir kadın olan Alev Sayın'ın estetiğe ihtiyacı var mıydı bilinmez. Ama o da bu dönemin modasına uymaktan geri kalmamış ve estetik yaptıran ünlülerden olmuştu. Sahip olduğu güzelliğine güzellik katmıştı usta isim. İşte tam bu yıllarda ailesinden uzakta yaşamaya karar verir Alev Sayın. Kendisine ayrı bir ev tutarak yalnız yaşamaya başlar. Eğlence dünyasının önemli isimlerinden biri olur. Dönemin magazin dergilerinde boy boy fotoğrafları yayınlanır. Aşk hayatı, güzel yüzü ve rol aldığı yapımlardaki yeteneği ile gündemde kalmaya devam eder. Mutlu ve huzurluydu. Sadece kameralara değil gerçek hayata da gülümsüyordu. Ancak bir şikayeti vardı. Zamanla bu şikayet sorun olmaya başlamıştı onun için. Güldüğünde dişlerinin görünüşü rahatsız ediyordu onu. Zaman içinde aynalara küsecek kadar takmıştı buna. Ama bunun da çaresi vardı. Operasyon geçirebilirdi. Yeteri kadar maddi güce sahipti. Cesareti ise eskisine oranla çok daha fazlaydı. Doktorlara ise sonsuz güveniyordu. Ardından çevre hastanesinde geçirdiği birkaç ameliyattan sonra istediği dişlere ve diş etlerine kavuşmuştu. Bize göre olmasa da kendisine göre bir kusurunu kapatmıştı. Alev Sayın gibi birçok isim o dönemde estetik yaptırmıştı. O devirde neredeyse estetik yaptırmayan hiçbir ünlü yoktu. O sadece bu isimlerden bir tanesiydi. Kendisinin farkında olan bir kadındı Alev Sayın. Güzelliğini göstermekten asla çekinmiyordu. Yanına yaklaşan her erkeğin aklını başından alıyordu. Bu erkeklerden birisi de İlyas Salman'dı. O dönem bununla ilgili magazin sayfalarına yansıyan haberde şunlar yazıyordu. Aman o ne alevdi ne ateşti. Görenler 40 yıllık aşık zannederdi onları. Oysa aynı filmde rol alan iki arkadaşlardı sadece. Ama Alev Sayın'la İlyas Salman'ın samimi pozlar vermesi garip bir şeydi. Yalancı Dünya isimli televizyon dizisinde nedenli cesur bir oyuncu olduğunu zaten kanıtlamıştı. Artık teklif üstüne teklif alıyordu. Bu biraz da cesaretinden kaynaklanıyordu tabi. Adeta adı gibi alev alevdi. Alev Sayın'ın ateşli, deli dolu bir kadın olduğunu hepimiz biliyoruz. Elbette İlyas Salman da farkındaydı bunun.
Gerçi bir araya geldikleri ilk film değildi ama böylesine samimi bir ortamı ilk kez birlikte yaşadılar. Sadece film çekerken değil, çekim aralarında da sürdürdüler samimiyetlerini. Alev Sayın ışıl ışıl parlamaya devam ediyor. Tüm gözler onun üzerinde. Daha şimdiden birçok önemli ismi geride bırakmış, yoluna dolu dizgin devam ediyor. Her şey muhteşem gidemezdi bu hayatta. Alev Sayın için de geçerliydi bu durum. Alev Sayın hayatındaki en üzücü olaylardan birini 1999 yılında yaşadı. Alev Sayın'ın Jamaika uyruklu Mikail adında bir sevgilisi vardı ve bu adamın başı uyuşturucuyla derde girmişti. Kadıköy'deki evine yaptıkları baskında Hint keneviri ve esrar ele geçirilmişti ve o gün Alev Sayın da oradaydı. Alev Sayın'a uyuşturucu kullanıyor musunuz diye sorulmuştu. O da bu konuyu daha sonra açıklayacağım diyerek yanıtlamıştı. Bu olayların ardından tutuklanır Alev Sayın. Sonrasında ise tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilir. 32 yıl hapis sistemiyle yargılanan Alev Sayın duruşmada şunları söylemişti. Mahkeme huzurunda bulunmamın tek nedeni sevgilimin siyahi olması. Polislerin bana kızdıklarını düşünüyorum. Biliyorsunuz siyahiler hakkında önyargılar var. Alev Sayın'ın sonradan suçsuz olduğu anlaşılır ve serbest bırakılır. Hiçbir suçla ilişiği olmadığı öğrenilir. Güzel oyuncu 90'lı yılların ikinci yarısından itibaren kameralardan uzak yaşamaya başlar. İstanbul'daki hayatını sonlandırıp Alanya Side'ye yerleşir. Bambaşka bir hayat kurar kendisine. Yat kaptanı olmak için sınavlara girip kazanır. Mavi tur hayali her zaman vardı ve su sporlarını da çok seviyordu. 2011 yılında şöyle bir haber çıkmıştı televizyonlarda. Sinema oyuncusu Alev Sayın belediye önlüğüyle Antalya Side Limanı'nda genel temizlik çalışması gerçekleştirdi. Denizden 2 saat içinde 9 torba atık çıkardı. Alev Sayın 80'li ve 90'lı yıllarda fırtına gibi esmiş ve o kuşağın aklında silinmez izler bırakmıştı. Şimdilerde 60'lı yaşların tadını çıkaran usta oyuncu kendisini denize, doğaya ve dünyayı güzelleştirmeye adadı. 30 yıla yakın bir süredir Side'de yaşıyor ve huzurlu hayatına güzelleştirdiği dünyayla birlikte devam ediyor. Hakkında çıkan asılsız haberlere rağmen kendisinden asla ödün vermeyen, verdiği cesur pozlarla bir dönem akılları baştan alan, şanı şöhreti geride bırakıp doğayla iç içe yaşamayı tercih eden, güzelliği fiziksel görünüşte değil, iç dünyasındaki huzurda bulmayı başaran bir Alev Sayın geçiyor bu hayattan.